Hepinize merhaba arkadaşlar, Pro Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz arkadaşlar. Zula serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. En son bir Paris gameplay atmıştım. Yeni haritaydı. Bunun üstüne bir harita daha eklemişler. Gemi haritası. Onu oynuyoruz şu an. Alalım hemen, alalım alalım. Gel buraya. Gel gel sen gel. Denize atlama da ben alayım. Alttan çık alttan. Hop. O da gitti sayılır. Abi hareket etmese alırdı. Da yeniyoruz şu an. Çık la. Hop. Hop şöyle bir bomba. Altayın. Abi ne yapıyorum ben ya? Sağdan gelen yok. Soldan gidelim. <clears throat> Sisi aferin, çok güzel yere attın. Yine atacaksın sis yerine de sana da. Gitti. En azından ben ölmedim. Çık lan çık. Oha, bizim adam iyi attı ya. Beni koruduğun için teşekkürler. Adam gelecek yalnız ama. Abi bizim adam ne aldı be? Biz öyle alamadık. Git lan. O bir kere olur o. Atla, beni alacaklar yoksa oradan. Oradan atlamasaydım beni aldılardı. Bıçak mı atsaydım ki ya? Neyse. Haydi bakalım. Temiz. Da şuraya çıkan yok ya. Abi ikili sıkıştırdılar ya. O arkadan da biri geldi.
Şöyle bir at. Uuu, iki kişiyi oturtturduk bombaya. Bu iyi oldu. Ya sen de git. Şuradan devam edelim. Orası sende. O da gitti. Boş yere taramayalım da. Şu an iyi gidiyoruz. Uuu. İyi aldık onu. Uuu. Abi gelmeyin. Onu da alaydım ya. Şu an canım az. Mermim de bitecek. Asist de yaptık. Güzel ya, 6 kişi aldık şu an. Fena değil. Hatta iyi. Hiç fena değil. <clears throat> Adam ama beni havada ne aldı? Burada mı? Yok. Şurada 2-3 kişi olsa var ya. İyi olacak. Orada 2-3 kişi olsa iyi olacak da. Yok işte. Çıkın bakayım. İlla buradan mı geleceğiz diyorsunuz? İsim gördüm. Tamam gitti. Hop, nerede bunlar ya? Bir çıksın artık. Şuradan bir bomba geldi. Geldi geldi. Headshot'a gelin. Değiştir hemen, değiştir. Dal. Gitti o da. Alttan da çıkmıyorlar ki. Fena sıkıştırdık bir de bunları.
Çık çık çık. Atlama da ne yapıyorsan yap. Şimdi atla gel. Hop o da gitti. Bir can ne demek? Çık. Lan. Şunu al hemen. Abi M4A1 ile idare edeceğiz. O da gitti. Vallahi bir canla yapmadığımız şey kalmadı ya. Şu sis bir gitsin. Abi altılı combo yaptım bir canla. İyiyiz ha. <clears throat> Yeniyoruz da. Çeviremezler zaten bu saatten sonra. Uzun zamandır Zula oynamıyordum. İyi oldu bu ya. <clears throat> Vallahi iyi oldu. Ne yalan söyleyeyim. Bir ay önce atmışım Paris gameplay'ini. Vallahi devam edeceğim ya Zula'ya. Orada biri var. Gitti bak. Fena bıraktı ama canı ya. Fena bıraktı orada. Bunu da alırdım ya. 30 canım falan olsa şöyle. 29'du. Gitti. Allah proyum ya. Sen de git. MPT 76 Türkiye silahı. Alın onu. Ona asist yaptım. Dur şuradan sıkıyorlar. O da gitti. Biri daha gitti. Hop şurada biri var. Onu da aldılar ya. O da gitti de arkadakini alamadım ya. 22 kişi almışız. 9 kere ölmüşüz. Bu çok iyi. Ya bir dakika kaldı. Hiç zannetmiyorum bir şey yapamazlar. Asist yaptım ya. Asistim de yani 9 asist. En fazla asisti de ben yapmışım yani. En az ölüm bende. Sayılır. Yani.
Gelen var mı şuradan? Yok. Çık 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 çık. Hop şurada biri var. Tamam tamam. Fazla da gitmeyelim de. Nerede o? Tekini açtı yaptım da teki ölmedi. Maç kazandı. Evet arkadaşlar, bu gameplay'lik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.